Ben Halil İbrahim ve bir hayalim var. Bu köhne tavernayı memleketin en iyi hanına çevirmek ve Halil İbrahim sofrasını dünyaca ünlü etmek. Bu iş için ihtiyacım olan 3 şey var. Zaman, azim ve süpürge. Bol bol süpürge. Birinci gün masayı yerleştirip tavernayı açtım. İlk hedefim 6 müşteriye hizmet etmekti. Servisimi yapıp müşterilere sakince hizmet verdim. Baktım 6 kişiye yetişmek o kadar da zor değil. 2 kişilik daha masa açtım. Biraz daha servis yaptıktan sonra dükkanın arkasındaki ağaçları kestim. Ve kendime bir tezgah testere yaptım. Birkaç kalas ürettikten sonra maden kazdım. Sonra da dökümhane ve örsü yerleştirdim. Çıkarttığım madenlerden önce külçe, sonra da çivi yaptım. Onların olmasını beklerken de biraz daha maden kazdım. Daha fazla müşteriye servis yapmam gerekiyordu. O yüzden bir sonraki hedefim de masa yapmaktı. Ama saat iyice geç olduğu için yatmaya gittim. İkinci gün masamız hazırdı ve Amerikan servislerim de gelmişti. Onları da yerleştirip dükkanı açtım. Tam böyle servisin ortasındayız. Baktım biri taşkınlık yapıyor. Onu nazikçe uyardım. Birkaç münferit olay daha olmuş olsa bile süpürge işi hemen çözdü. Servisin bitmesiyle mutfak yaptırabilecek parayı kazandım ve ilk aşımı da pişirdim. Bugün de biraz madencilik ve odunculuk yaptıktan sonra kalas ve külçe ürettik. Artık malt da üretmeye karar verdim. Burasını büyük bir hana çevireceksek sadece lapa servis ederek olmaz bu iş. Malta koyup yatmaya gittim. Üçüncü gün hazırlanan maltı mayalanmaya bıraktım. Tam kapıdan çıkıyordum ki bir kedi içeri daldı. Dedim dükkan nurudur bunlar, bakmak lazım. Hesap kitap şaşmasın diye takvimimi almam gerekiyordu. Ama cebimde para kalmamıştı. O yüzden tavernayı açtım. Çok geç olmadan sabah servisini bitirip takvimi sipariş ettim. Taş ocağını da yaptım. Mutfağa dönüp birayı fermente olması için tanka koydum. Şamdanı ve takvimi dükkana yerleştirip akşam servisine başladım. Müşteriler soğuk oldu dedi. Hemen şömineyi yaktım. Mis gibi sıcacık bir ortam oldu burası. Akşam da biraları dinlendirmek için mahzene indirdim. Dördüncü gün sabahtan ilk iş bira hazırlamaya başladım. Stokları tazeledim. Birkaç tane arpa sipariş ettim. Kereste yapıp maden kazmaya gittim. Biraz da odun kestim. Tavernanın üst tarafında gezinirken bir mağara buldum. Girdim içeri, bir baktım. Tövbe estağfurullah, böyle vıcık vıcık ışıklı mışıklı bir şey gördüm. Dayanamadım, daldım içeri. İçeri girince fark ettim ki burası tavernacıların mabediymiş. Yeni tarifler falan da buradan alınıyormuş. Şimdi benim aklım bunlara ermedi. Benim elimde lapa var deyip çıktım. Dönerken de birkaç mantar falan topladım. Buzulun da içinde donmuş bir adam gördüm. Eve dönerken öğrendim ki buradaki kampçıların arkadaşıymış. Onlara Allah kurtarsın deyip biraz da tavernanın alt tarafını keşfetmeye gittim. Bir çiftliğe rast geldim. Belli ki et, süt, yumurta gibi ihtiyaçları buradan karşılayacağız. Kızıl Monşer diye biriyle de tanıştım bu arada. Ahır ve kümes yaptırabiliyormuşum ama o paralar bizde ne gezer. Oradan da sahile indim. Hem Wilson'la tanıştım hem de birkaç bir şey topladım. Tavernaya döndüğümde kalaslar hazırdı. 2 tane de bank yaptım. Onları da tavernaya yerleştirdim.
İki biram da dinlenmişti. Onları da mahzenden çıkartıp yatmaya gittim. 5. gün. Dün topladığım meyveleri ikinci biramda denemeye karar verdim. Sonra bir de tarım alanı oluşturdum. Sulayıp tohumlarımı ektim. Biramı da yerleştirip tavernamı açtım. Ki bence bu andan itibaren gerçek bir taverna olduk. Akşama kadar açık kaldık. Bugün hem namım daha bir duyuldu hem de bütün yeteneklerimi geliştirdim. Yeteneklerimin arasında temizlik, pazarlık, üretim, tarım ve barmenlik vardı. Yatmadan önce de biraz kömür kazdım. 6. gün arpa, bal ve fındık sipariş ettim. Sonra da biraz demircilik yaptım. Bir tane de kalas yığını yaptım. Bu da diğer kalas üretimlerime artı bir bonus veriyor. Hep ağacı kes kes nereye kadar. Birazcık da ağaç ekmek lazım. Yoksa bu değirmenin suyu dönmez. Biraz madencilik yapıyordum ki o sırada siparişlerim geldi. Onları alıp odun kesmeye gittim. Barın üstüne de süs olarak bir tane bardak koydum. Mutfakta fındık barı ve bira yaptık. Bir kömür deposu, bir de çıra yığını yaptırdım. Birkaç yeni tarifi öğrenip yeni bir masa yaptırdım. Çok da geç olmadan tavernayı açtım. Bugün de geç saatlere kadar açık kaldık. Gece yatmadan da et suyu yaptım. 7. gün. Bira yapacaktım ama olmadı çünkü şerbetçi otum bitmiş. Hemen yüklü bir sipariş geçtim. Sonra da bu yığınları ve kömür kasasını yerleştirdim. Bir tane de gaz lambası yaptım. Etrafta gezerken Bob'la tanıştım. Golem gibi bir şey sanırım ama rastgele eşyalar satıyor. Wilson sahile bir sürü çöp geliyor. Onları bana getirirsen sana özel mührümden veririm. Yeterince mühür biriktirdiğinde de istediğin eşyamla takas ederim dedi. İskeleye gittim. Orada da Hikari diye bir balıkçıyla tanıştım. Sahilde birkaç bir şey toplayıp Wilson'a götürdüm. Tavernaya dönüp yakaladığım yengeç ve midyelerden yemek yaptım. Siparişlerimi alıp lager yapmayı öğrendim. Bugün dükkanı biraz geç açmak durumunda kaldım. Bu yüzden kısa süre servis verebildim. Oh paşam, keyfin yerinde inşallah. Acele etme, rahat rahat. İşimiz gücümüz yok bizim. Rahat ol. Yayla yayla iç suyunu. Şerefsize bak hele ya. Gider ayakçı yere de çöp atıyor ha. Pislik. Geceleyin ilk lagerimi fermantasyona bıraktım. 8. gün. Lageri dinlenmeye mahzene indirdim ve dükkana ikinci bira çeşidini ekledim. Ekinlerim de olgunlaşmıştı, hemen hasat ettim. Ödül olarak da öğütücü geldi. Şöyle bir kurcaladım ama şu anda pek bir işimize yaramıyordu. Masa yapmıştım, onunla yeni bir düzen kurayım dedim ama masanın bankları eksikti. Ben de onu yapmaya gittim ama çok önemli bir hata yapmışım. Ve bu hatamı iş işten geçinceye kadar da fark edemedim. Tohumlarım gelmişti, onları da ektim. Kediye de bir tane su kabı aldım. Onu da şöyle köşeye koydum. Birkaç tane de mumluk yaptım. Onları da yerleştirdim. Akşama kadar çalışıp bankta yaptığım hatayı telafi etmek için büyük masa yaptım. İkinci büyük bankımı da yaptım. Onun üstüne iki tane daha küçük bank yapıp bal şarabı, sandık ve harç yapmayı öğrenecek kadar deneyim puanı biriktirdim. Biraz madencilik yapıp taşları işlemeye koydum. Birkaç tane de demir külçesi yaptım. Saatin ne kadar geç olduğunu fark etmediğim için tavernanın dışında kendimden geçmişim. 9. gün uyandığımda saat 11'e gelmişti. Onun dışında bir etkisi yoktu ama neticede vakit kaybetmiş olduk. Küçük masanın banklarını yerleştirip maden kazmaya gittim. Eve dönüp mutfaktaki işlerimi hallettim. Sahile gidip birkaç bir şey topladım.
Akşam da tavernaya döndüğümde bir tane fırın yaptım. Saat iyice geç olmuş olmasına rağmen günü boş geçirmemek için tavernayı açtım. Gece 2'ye kadar da açık durduk bugün. Mutfak işlerimi zar zor halledip son anda yatağa yetiştim. Az daha yine bayılıyorduk dışarılarda. 10. gün bayağı yüklü bir sipariş girecektim ama param çıkışmadı. Malları birazcık kısıp siparişi geçtim. Ekinlerimi suladım, demirci masasını ve ikinci fırınımı yerleştirdim. Fırının da siftahını yaptım. Kereste yaparken araya bir tane de fıçı sıkıştırıverdim. Maden ve odunculuk yaptıktan sonra tarlayı büyüttüm. Birkaç yeni ürün daha öğrendim. İkinci kömür kasasını da yerleştirdim. Umarım üst üste steklenen bir sistemi vardır. Sonra dükkana ikinci fıçımı da yerleştirdim. İşleri halledip tavernayı açtım. Sonra fark ettim ki bu aşağıdaki bankları kullanan yok. Fark ettim fark etmesine ama bugünlük iş işten geçmişti. Dükkanı kapatınca da yeni bir düzen oturttum. 11. gün Hikari ile konuştum. Eski bir oltası vardı, onu da bana verdi. Hazır oltayı ve yemleri kapmışız. Akşama kadar balık tuttum. Biraz maden ve birkaç eşya yaptım. Bir de döküm tankı yapmıştım. Onu da yerleştirip iki tane sandık daha yapmaya karar verdim. Biraları yenileyip yatmaya gittim. 12. gün mutfak işlerini halledip hasat yaptım. Sonra da yüklü bir tohum siparişi verdim. Yeni sandığım ve maltlama tezgahım hazırdı. Sandıkları dışarı yerleştirdim. Malt tezgahında mutfağa yerleştirip yeni biralar yapmayı öğrendim. Biraz maden kazdıktan sonra tohumlarımı ektim. Bir tane de hindi yakaladım. Yıllandırma fıçısı yapmıştım, onu da mahzene ekledim. Ve dükkanı açtım. Sorunsuz bir gün oldu. İtibarım da gelişti. Yatmadan biraları yeniledim ve ilk porter biramı yaptım. 13. gün yeni yapı aletlerini açtım. Mutfakla ilgilendikten sonra bira malzemeleri sipariş ettim. Çileklerim olmuştu, onları da toplayıp maden kazmaya gittim. Siparişleri almaya gittiğimde sandıkta acayip bir süpürge vardı. Onu da aldım. İki fıçı daha yapıp mahzene koydum. Dükkanı açtım. Günü sorunsuzca tamamladım. 14. gün ortaya karışık bir sipariş verdim. Fındık fıstık da aldım ki birazcık bar yapalım. Sahile gidip hem Hindistan cevizi hem de midye falan topladım. Biraz balık tuttum. Bugün de dükkanı geç açtım ama yine de itibarım gelişti ve eleman çalıştırabilecek seviyeye geldik. Neyse, tarlaya tohum ekip panoya elemanlara bakmaya gittim. Gözüme kestirdiğim bir barmenle garsonu işe aldım. 15. gün birkaç tane süs yaptım. Sonra da toplu bir lapa siparişi aldım. Hemen yapıp siparişi teslim ettim. Bu siparişler sayesinde de pazarlığım gelişti. Süsleri dükkana yerleştirdim. Mahzene de iki fıçı daha ekledim. Ve yeni barmenim, garsonum ve uçan sihirli süpürgemle dükkanı açtım. İşte nereden nereye. Adından da anlaşılacağı gibi barmen içki ve yemek servisi yapıyordu. Masadan gelen siparişleri de garson götürüyor. Süpürge de etrafı otomatik olarak temizliyor. Bana da taşkınlık yapanları uygun bir dille uyarması kalıyor. Baktım elemanlar çalışıyor. Hemen iki tane daha büyük masa yaptım. Dükkana bir döndüm, garson yok. Biraz bekleyeyim dedim, delikanlı sigarasını içsin falan. Ama baktım döneceği yok, kulağından tuttuğum gibi içeri çektim onu. Mutfağa yeni bir ocak ve tavernaya da iki tane büyük masa ekledim. Banklarını yetiştiremeyince gecenin yarısında odun kesmek durumunda kaldım. Yatağa da yetişemedik tabi. 16. gün. Geçen gün lapayla beraber çay siparişi de almıştım. Onu da yapıp yolladım. Ekinlerimi hasat ettim, banklarımı yaptım. Tarımda da biraz daha geliştim.
Tavernayı tekrardan bir düzenleyip açtım. Elemanlar müşterilerle ilgilenirken ben de mutfak işlerini hallettim. Geç açmamızı telafi etmek için bugün de birazcık geç kapattık. Saat de çok geç olmadan bir karıştırma tankı sipariş ettim. Bir tane de fıçı yapmaya koydum. Son olarak da bir sürü yeni bira tarifi açıp yatmaya gittim. 17. gün. Bir sürü bira çeşidi açtım ama cebimde yer kalmadı. Buraya da bir sandık yapmanın vakti gelmişti yani. Ekinlerimi sulayıp hasat ettim. Dükkana da 4. fıçıyı çektim. Ama içine çay attım bu sefer. Biradan şişenler içsin, rahatlasınlar, kendine gelsinler. Dükkanı açtık ama pek müşteri yoktu. Bir bakayım dedim. Bizim barmenmiş müşterilerin kaçmasının sebebi. Hemen onu kovup yerine başkasını aldım. Zararı neresinden dönersek kârdır. Hazır dışarıdayken biraz da tohum ve maya sipariş ettim. Gelen tohumları da ektim. Barmeni değiştirmemle itibarım arttı, seviye atladım. Bak, doğru insanlarla çalışmak çok önemli bir şey. 18. gün kehribar birası yaptım. Maden kazıp bir tane hindi avladım. Bir de büyük sandık yaptım. Ve o an geldi. Tavernamız artık bir han oldu. Bir depo, bir tane de oda yaptım. Masaları yeniden düzenleyip rezervasyon masasına yer açtım. Sandığı da mutfağa koyduk. Bu sayede de envanterim bayağı bir rahatlamış oldu. Yeni barmenin tek sıkıntısı işe geç gelmesiydi. O yüzden dükkanı ben açtım. Birkaç gün uzak kalmamla bile hamlaşmışım. Hanımızın ilk misafiri geldi. Ayrıca sipariş falan da veriliyormuş odaya böyle ama adam bir içti, bir içti. Ben dedim bu odayı bir kişiye kiraladım. İçeride parti mi veriyor ya bu dedim. Dükkanı kapattıktan sonra mutfağı kaç paraya geliştiririm diye baktım. Kare başı bir altın istiyordu. O nasıl bir para kardeş deyip vazgeçtim. Oradan kurtardığım parayla birkaç tane bardak altlığı, bir bitki ve kediye bir tane de yatak aldım. Gece de mutfak işlerini halledip yatmaya gittim. 19. gün. Biraları bir yeniledim. Bu işi de iyice ilerlettik ha. İpalar falan filan şov yapıyorum burada. Efes görsün de kıskansın kardeş. Önce ağaç kestim, sonra da ektim. Dediğim gibi toprağa vereceksin ki alasın. Dünkü müşterinin pisliklerini temizledim. Dekorasyon için aldığım eşyaları yerleştirdim. Sonra da dükkanı açtım. Akşama doğru da bir canım sıkıldı. Hep bira hep bira, nereye kadar? Şarap yapmaya karar verdim. 20. gün sağlam bir sipariş verip hasat yaptım. Sonra bir sipariş daha verdim çünkü tarlayı genişletme kararı almıştım. Siparişler gelene kadar barı temizledim. Sonra da tarlayı büyüttüm. Ama tohumların hepsi buraya sığmadı. O yüzden biraz daha büyütmek durumunda kaldım. Oradan da sahile gidip balık tuttum. Tabernayı bir açmışız. Akşamına itibarımız 8 oldu. Ve trendleri görmeye başladık. Ama Halil İbrahim sofrası trendleri takip etmez. Trendlere yön verir. Bunu da buraya yazıyorum bak. 21. gün. Bir tane pres makinesi sipariş edip mutfağı yukarıya taşıdım. Artık alt katta sadece içki üreteceğim. Ama şimdilik geçici olarak hazırlama masasını aşağıya koydum. Tavernayı açtım. Kapatınca da pres makinesini de yerleştirdim. Bir de üzüm suyu sıktım. 22. gün üzüm suyum hazırdı. Onu alıp Hindistan cevizi yağı çıkarttım. Mahsulleri hasat edip yenilerini ektim. Mutfağa da bir sandık koydum çünkü lazım oluyor. Birkaç malzeme sipariş ettim ama hala eksiklerim vardı. Tekrardan bir sipariş verip balık tutmaya gittim. Akşamleyin de ilk şarabımı yapmış oldum.
Vatana millete hayırlı olsun. Dükkanı açtım, sıkıntısız bir gün oldu. Baktım işler tıkırında gidiyor, marullarımı ekmeye gittim. Yatmadan mutfak işleriyle de ilgilendim. 23. gün mutfak işlerini halledip hasat yaptım. Ortaya karışık sağlam bir tohum siparişi geçtim. Aklıma bir fikir geldi. Bu toprağı tek tek elle kazana kadar taş ocağını buraya yerleştirmeyi denedim. Ve tuttu. Tarlayı belleyip suladım. Sonra da tohumlarımı ektim. Ama geçen seferden ağzım bir kere yanmıştı. Bu sefer hazırlıklı olayım dedim ama burası da fazla büyük olmuş. Dükkanı açıp elemanlara ufak bir eğitim verdim. Bence işlerinde biraz da olsa geliştiler. Bugün de itibar seviyemiz 9 oldu. Ve önemli bir müşteri rezervasyon yaptırdı. Her şey eksiksiz olmalıydı. Bu yüzden gece Holly'ye gidip et, süt, yumurta ve en önemlisi bağırsak aldım. Evet, bağırsak. Bağırsak olmadan nasıl sosis yapacağız acaba? Bana dönüp sosis ve çöp şiş hazırladım. İçkilerimi tazeleyip yatmaya gittim. 24. gün. Sabah mutfakta ilgilendim. Ekinlerimi suladım ve hasat aldım. Taş ocağımı da buraya tekrardan yerleştirdim. Hanı açtım. Baktım işler tıkırında, birkaç yeni bira tarifi öğrendim. Bir de toplu sipariş aldım. Ama soğanım yoktu. Hem soğanın kendisini hem de tohumunu sipariş ettim. Araya bir iki tane de sarımsak sıkıştırdım. Bir tane de kiraz fidanı aldım. 25. gün biraları yenileyip kiraz fidanımı diktim. Ekinlerimi hasat ettim ve tohumlarımı ektim. Dükkanı açıp balık tutmaya gittim. Fakat sürekli denizde balık tutmaktan sıkılmıştım. Bu yüzden nehirde balık tuttum. Dükkana bir döndüm, işler sarpa sarmış. Hemen etrafı çekip çevirip mahzene girdim. Biraz belalı olsa bile bugünü de atlattık. 26. gün sağlam bir hasat aldım. Hem de bayağı sağlam bir hasat. Bir fermentasyon tankı daha alıp içki odasına yerleştirdim. Sonra da biraz madencilik yaptım. Mağaraya gidip yeni yemek tarifleri öğrendim. Hazır gelmişken belki farklı bir balık rast gelir diye buraya da olta attım. Bu sayede 8 farklı balık tutmayı başardım. Bunu kutlamak için de Hikari'den bir tane yem masası aldım. Kızıl Monşer'in arazisinde gezerken yeni bir yer buldum. İşin güzel kısmı burada limon ve zeytin ağaçları vardı. Tabii ki de hemen topladım. Hana dönünce yem masasını yerleştirdim. 2 tane balık tuzağı ve birkaç tane de yem yaptım. Hana da yeni bir masa ekledim. 27. gün içki odasının düzenini değiştirdim. Mutfakta yeni tarifler denedim. Sonra da hanı açtık. İşler biraz sakinleşince toplu siparişlerimi gönderebildim. Ve ekinlerimi hasat ettim. Yine karışık bir tohum siparişi çektim. Onları da tarlaya bir güzel ektik. Akşamına da ikinci maya fıçısını sipariş ettim. Bunları elle de yapabiliyorum ama bence fazla uzun sürüyor. Boşa vakit harcıyormuşum gibi geliyor. Handaki küçük masayı kaldırıp ortanca masayı koydum. Fakat bankları yine fazla büyük yapmışım. Gece gece odun kesmeye gittim. Biraz da maden topladım ve vallahi kendimi hana zor attım. 28. gün, yani videonun son günü. Sabahleyin ekinlerimi sulayıp dünkü bankları yerleştirdim. Yeni maya fıçım da gelmişti. Biraz mutfak işi ve madenciliğin sonrasında bankım hazırdı. Ben de handa ufak düzenlemeler yaptım. Hanı açtım, elemanlara eğitim verdim ve bugün de sorunsuzca geçti. Akşamleyin içkileri hazırladım, çay ve salata yaptım. Mahzeni de düzenleyip yatmaya gittim. Abone ol, like et, kendine de iyi bak.